Ekim'in özel videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Yani her zamanki gibi yüklemelere bakacağız. Videolara bakalım nasıl şeyler. Bakalım bakalım. Neler vardı? Oğlum hiçbir şey yok mu la? Yukarı yukarı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu arada ben tablet kullanmadım uzun zamandır. Yani ne son videom <laughs> ya. Neyse arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bu da benim son videom diye bir tane şaka yaptı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son videomu çekeceğim. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Neden diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü abone sayımız çok az.
Evet, az.
İzlenme sayımız da çok az. Bugün sizlerle birlikte konuşacağım.
Az.
Oyun oynamayacağım. Ve bu benim son videom. Başlıkta da gördünüz.
Son video.
Ee, abone sayım çok çok az. Yani insanların bir milyon falan abonesi var. Bizim ise on beş abonemiz var.
Çık oğlum. Şimdi şimdi
Yani çok boşa çekiyormuşum gibi geliyor. O yüzden bu benim maalesef son videom.
şimdi yirmi üç arttı.
Son video. Dermişim kardeşim. Ben sizi yarım şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bu benim son videom değil. Ama şunu diyeyim. İçimdeki ruh videoları artık bırak diyor. Az önce dediğim şeyleri söylüyor. Zaten çok az abone var diyor yani kişi.
Evet, çok az abonem var. Başka ne videosu var? Steam bir haber. Onu bir haber için yaptım. dört ay önce Stumble Guys'a başarı şeyi gelmişti. Cuphead'in final bölümü. Cuphead oynuyoruz. Yok. Onu izleyenleri vardır. Lan niye ben hala ana sayfadayım ya? Videolara geç. Hı. Ana sayfada hiç video yok. Bakayım. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Yazarım. Videonun sonunda yirmi dokuz Ekim'e özel şarkımız var. Evet, olacak. Bakalım, hile yaptık. Görünmez Cuphead. Video çekerken internet gider mi? Cuphead oynuyoruz dört. Ya. Video çekerken kuzenimle oynuyorduk. Gitmişti internet. <laughs>
Evet, Burak Ali ile yine. Ama yani hemen aynı gün yapmış. Üçe bas, üçe basılı tut kanka.
Ya bu böyle ya.
Haydi. Aa, dur dur gitme. Sakın gitme.
Durun durun.
Gel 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 arkadaşlar, silah alacağız.
yedi tane karakter bir şey bir şey diyorum ya. Dur oğlum, sesi niye açılmıyor bunun? Heh. Aç azıcık şöyle ya. Üf. Bak hala ana sayfada. Shortlara bakalım mı arkadaşlar azıcık daha bakalım ya. Maç olmuş üç dakika. En çok görünenlerin ikincisinden başlayalım. Birincisine bakmayın. İkincisi şu. altmış yedi kişi görüntülemiş arkadaşlar. Çok güzel video. Keyfim bitti. Hı.
Merhaba. Oo, senin tavşan diye bir kardeşim. Bir de Zeynep Taşbıyık.
Zeynep Taşbıyık.
Burada da doğum günü çocuğu ta tablet izleyen bir Burak var.
Doğum günü çocuğu tab ta tablet izleyen bir Burak Ali var.
Aa, kameramızı fark etti.
Aa, kameramızı fark etti.
Evet, altı yaşında.
Ama niye böyle lan? Çok donuyor kamera.
Şöyle bakabilir miyiz acaba ne oynuyorsun?
Ne oynuyorsun?
P E S iki bin yirmi bir.
P E S iki bin yirmi.
Bunda acaba ne oluyor? Futbol.
Futbol.
Futbol mu? Ne futbolu? Bu video çekiyor. Öyle duymuş. Ekran sallanıyor.
Saklanıyor. Güzel video. Arkadaşım oynuyor, ben izliyorum. Oynasın arkadaşım, oynasın Burak. Neyse shortlardan çık, benim canım sıkıldı. Video, video, videolar. Oğlum nereye girdin? Bir, bir, bir. Oğlum nereye tıklıyorsun? Kanala gir, kanala. Arkadaşlar tablet gitmiş ya. Cihazım benim. Ben o bilgisayardan yapıyordum ya hep. Full gitmiş abi. Neyse arkadaşlar birazdan şarkıya geçer. Dur dur. Ne? Hayır. Oyun beni attı. Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar niye ben bu aralar Brawl Stars çekmeyeyim? Çekmiyorum. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar hesabım bilmiyorum banlandı. Girilmiyor. Az göstereyim. Yöntemini bulanlar varsa lütfen söyleyin. İşte ben çık diyorum, ne zaman çıkıyor? Bakın. Brawl Stars'a tıklıyorum. Hazır. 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 Brawl Stars durdu. Bunun yöntemini bulanlar varsa hesap silmeden var da hesap silerek var. Hesap silmeden yapan varsa tamam Brawl Stars'ı oynarım. O yüzden öyle kaldı. Atmıyorum da atamıyorum da. Brawl Stars severler. Ama Brawl Stars artık o kadar da iyi değil. Ne var? Köy buldum. Zombi sabahken geliyor muydu? Minecraft oynuyoruz. Gerek yok. Ne var? Ne var? Kötü adam yüzünden çark çektim. Falan filan.
Birbirimizi dövdük ya. Cezalı bir şekilde Party Panic oynuyoruz. Mobil kodu oynuyoruz. Mobil kodu ben niye devam etmiyorum? Hello Neighbor'a niye devam etmiyor? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Kitap yazmaya devam edelim. Bakın Kral Şakir Anlatsam Film Olur kitabını okuyoruz. Helal size. Önce size bir alkışlayayım. yüz kırk üç görüntüleme almış sekiz ayda. Devam etmemizi istiyorsanız abone olmadıysanız abone olun. Ve en sonki Red Ticket'li videomuza like atın. Bayağı. Bu da otuz iki görüntüleme. Red Ticket'li şarkısı. Az açayım mı? Sanki bir videomda açmıştım. Dıttı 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 dıttı. Kedi çatlatma beni, çatlatırsan beni yavruların acıkır, acık, acık, acıkmasın yavruların, oyun devam etsin ama yavruları beslerim ama kötü kedi çıkmasın. Bu arada arkadaşlar az bölüyorum şarkıyı. Hani ben şarkı yapacağım ya arkadaşlar videonun sonlarına doğru biraz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda olacak. Bu arada yüzüncü yılınız da kutlu olsun.
En sonunda Kazanırsın elbet.
yıl. Kazanacaksın elbet. Yorulma, pes etme, yitirme, başaracaksın elbet. Kötü kedi kötü, iyi fare iyi, kaç iyi fare, durma kola kedi. Kimsin mi yazsam abi ya? Biz sonuçta kedi de olduk.
Kaç iyi fare.
Bakın burada iyi fare falan diyor. Ben onu değiştireyim. İyi kedi yapayım, benim şarkı çıkarayım.
Çatlatırsan beni,
yavruların acıkır, acıkmasın yavruların, oyun devam etsin ama yavruları beslerim ama kötü kedi çıkmasın. Neyse arkadaşlar devamını siz izlersiniz. Muhteşem bir duyurum var. Oley.
İlk olarak
neyse. Yani çıkardığım videonun ikincisi. Arkadaşlar niye maalesef yerde böldüm videoyu diye söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü yerim doldu, bitti. Sonunda oldu. Red Ticket ile Party Panic oynadım. İlk Party Panic ile Red Ticket oynadım.
Oo, eski arkadaşım Kaan'la birlikte Scary Teacher. Niye oynamıyorum bilmiyorum. Aslında oynayabiliyorum. Bir problem yok. Ama isteyenler yok.
Öğretmen oynayacağız.
Bak isteyin. Yorumları açık yapmaya çalışacağım.
Ben sizden önce oynamıştım.
Eğer açık olursa is- istiyorsanız yazın.
O yüzden ilk bölümde oynayamayacağız. Uzun zamandır gelemedim, aylar boyu.
Buraya bak. Güzel.
Bir hasta oldum falan, dertler oldu.
Aa, bakın arkadaşlar Kaan.
Saç bölümü. Ve bugün yanımızda ben varım. Evet, Kaan var.
Kaan var. En son videomuzda da Kaan var.
Beyza'nın yanında Kaan.
Ve orada Kaan gözüküyor, ben gözükmüyorum bu sefer. Orada da ben gözüküyordum, Kaan gözükmüyordu. Neyse arkadaşlar ya. Bu kadar bakmak yeter mi sizce? Bence yetti abi. Dur dur. Son olarak şunu da bakalım. Oğlum ne kadar çok gitti. Heh, işte iki yeni oyun. Bunu da kuzenim Burak göstermişti. Burak Ali. on yedi görüntüleme varmış. Bence ikincisi çok iyiydi he. Bu arada arkadaşlar işte iki yeni oyun var ya. O iki oyun da mobil oyun. Yani Street Fighter da mobil. Street Fighter vardı. Ama bak şu çok güzeldi ya bence. Heh, bu. Bilgisayar vardı şöyle. Her şeyi açıyorduk böyle. Patlıyordu matlıyordu, bir şeyler oluyordu. Oyunlarımızı görüyorduk. Google'a giriyorduk. Oturum aç falan yazıyordu. Klavyem yoktu benim. Bir şekilde klavyem olmuştum. <laughs> Uygulama duyuracaktım, duyuramamıştım. Bakayım. O azıcık fazla olmuş la. Şeye geçelim mi arkadaşlar şarkıya? Ne dersiniz?
Onu da bir dahaki videomda tanıtırım.
Bak bak oturum açın diyor.
Ama şimdi bu ne?
Tanıtırım diyor.
Çık gitsin.
Neyse arkadaşlar. Ben bir şarkıma geçeyim. Bir hemen şimdi geçiyorum. Bekleyin. Umarım şu ana kadar eğlenmişsinizdir. Şarkım kısa olacak. Oraya da yazacağım. Ama çok muhteşem. Merak etmeyin. Hemen şarkıya geçiyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı çatlattı insanları. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı. yüzüncü yıl kutlandı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı. yüzüncü yıl kutlandı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı, yüzüncü yıl kutlandı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı, yüzüncü yıl kutlandı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı, yüzüncü yıl kutlandı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mutlu etti insanları. Atatürk'ü andırdı, yüzüncü yıl kutlandı.